Merhaba çocuklar, bugün sizinle hem sayıları tekrar edeceğiz hem de sanat etkinliği yapacağız. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunları siz çoğaltabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir sayısının yanına bir ponpon yapıştırıp bir çiçek, bir bulut, bir kuş yaptım. Siz bunu daha da renklendirebilirsiniz. ikiyi de öyle yaptım. iki bulut, iki çiçek. Şimdi üçü beraber yapacağız. üç pomponu yapıştırdım. Bunu istediğiniz gibi ister böyle yapın. İster daire içine alın. İster çiçek şeklinde yapın. Böyle yapraklarını da çizelim. Üç tane de bulut yapacağım. Bir, iki, üç. Diğerlerini de siz tamamlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.